Yapma dedim, etme dedim, hiç sözümü dinlemedin. Yapma dedim, etme dedim, hiç sözümü dinlemedin. Hep bildiğini söyledin. Şimdi belanı bul gönül, şimdi belanı bul gönül. Yalvarmışım, yakarmıştım, feryat edip sızlamıştım. Çok defalar ağlamıştım.
Söylüyor.
Şimdi sıra sende gönül.
Ben içerim. Ben sabaha kadar içerim. Ondan sonra hep çakarım.
Yalvarmışım, yakarmışım, feryat edip sızlamıştım.
Sağlam çakarım hem de.
Çok defalar ağlamıştım. Şimdi sıra sende gönül. Şu Leyla'yı hiçe saydın, hançer vurup yaraladın. Şu garibi hiçe saydın, hançer vurdun yaraladın. Gittin bir soysuza vardın, ettiğini buldun gönül, ettiğini buldun gönül. Yalvarmışım, yakarmıştım, feryat edip sızlamıştım. Çok defalar ağlamıştım. Şimdi sıra sende gönül. Yalvarmıştım, yakarmıştım, feryat edip sızlamıştım. Çok defalar ağlamıştım. Şimdi belanı bul gönül, gönül.